Benim eğitim ve kalite uzmanı olarak görev yaptığım birim Değer ve İlgi Merkezi. Doğuş Otomotiv'in hem kurumsal hem de markalar adına aslında müşteriyle ilk temas kurduğu iletişim merkezi. Eğitim tarafındaki sorumluluklarım ilk olarak işe yeni başlayan bir arkadaşımızın ilk çağrı anına hazır olabilmesi için gerekli eğitimleri vermek. Bu sektörel ve operasyonel eğitimler oluyor. Aynı zamanda içeride yürüttüğümüz operasyonlar var. Burada da süreç iyileştirmeye yönelik ya da yeni gelen bir sürecin öğretilmesi noktasında da iç eğitimler düzenliyorum. Kalite tarafındaki sorumluluklarıma bakacak olursak aslında yürüttüğümüz süreçlerin kurum ve marka prestijine uygun olarak gerçekleştirmesini istiyoruz. Amacımız müşteriye kaliteli bir hizmet sağlamak. Bu noktada da haftalık ve aylık periyotlarda çağrı dinlemeleri gerçekleştiriyoruz. Dinlemelerin yanında bir de çağrı değerlendirme programları var. Çağrıların metne dönüştürüp metin analizlerinin yapıldığı, yine çağrı metriklerinin analizlerinin yapıldığı analiz programları var. Bunlarda analizler geliştirip yine tüm çağrıların aslında belli bir filtreden geçirilerek çağrı takibini gerçekleştiriyorum.